Tamam, çok kalmayacağım zaten. Deniz, sana Cem'in kısa filmi için geldim. Eğer senaryo yazmak istiyorsan Cem seve seve yardımını kabul edecekmiş.
Deniz, sen daha bir şey söylemedin değil mi?
Hayatım şimdi sırası değil.
Bir dakika, bir dakika. Kim kime neyi söylememiş?
Bak Mineciğim, Deniz bana bir söz vermişti. Ama anlaşılan aldığımız kararı henüz sana söylememiş. O yüzden şimdi ben söylüyorum. Seni artık ikimizin arasında istemiyoruz, tamam mı?
Ne?
Doğru duydun. Gayet açık yani, değil mi?
Deniz ne diyor bu ya? Yani o sana benimle görüşmeyeceksin dedi. Sen de kabul mü ettin bunu?
Mine bak.
Bir dakika, bir dakika. Sen bu yüzden mi benden kaçıyorsun günlerdir?
Ya sen de oturup konuşacak mısın?
Yo, hayır. Ben anladım sizi ya. Tamam. Dilediğiniz gibi olsun. Tebrik ederim. Deniz çok sağ ol ya. Tebrik ederim hakikaten.
Ya Mine.
Deniz.
Aslı niye yaptın böyle bir şey?
Neden mi yaptım? Çünkü bunları daha önce konuşmuştuk ve artık birisinin bunu yapması gerekiyordu.
Hayır, bu çok saçma.
Nesi saçmalık ya? Seni deliler gibi seviyor olmam mı yoksa seni bu kadar kıskanmam mı?
Ne kıskanması Aslı? Ben seninleyim. Sadece seninle, anla bunu artık. Bana güvenmeyi öğren.